Şimdi değerli seyirciler, oyuncular görev bölgesine doğru yöneliyor.
Evet, haftanın açılış maçı Hatayspor Galatasaray. Abubakar görüntüde, babamla yine oturduk.
Heyecan her saniye artıyor.
Maçımızı seyrediyoruz.
Abubakar görüntüde takımın bu
Zorlu bir Hatayspor deplasmanı diyorum ben.
Ne zorlusu.
akşam gol umudu.
Ben her maçı zorla bakıyorum.
Golü var Vincent Aboubakar'ın
Ben şöyle
Her maçı zorla bakıyorum baba.
Hatayspor formasıyla.
Abubakar beni mahcup eder bugün. Abubakar.
Erce kardeşlerin yerine Kosovalı file bekçisi Visar Bekay oynayacak ilk kez Süper Lig'de sahne alacak Bekay.
Beşiktaş'ta yaptı. Ama ben sana bir söyleyeyim mi? Beş tane atarsınız.
Beş tane atarız.
Beş.
Arkadaşlar babam sanki bir toteme şey yaptı biraz.
Son Cihan Aydın'da yardımcıları Berzan
Beş, beş.
Totem, biraz biraz toteme girdi gibi babam biraz.
Duran, Bahtiyar Birinci, dördüncü hakem Süleyman Bahadır. Var odasında Belçika Futbol Federasyonu'ndan Jan Kernberg var.
Ha, Varda yabancı var.
Burhan Ersoy hakemi görev
Etki yapar mı onu bilmiyorum he.
Bilmiyorum.
yapacaklar. Maça ev sahibi ekip başlamak üzere.
Bakacağız. Hayırlısı olsun diyelim.
Zaten Galatasaray sezon başından beri yabancı var istiyordu. T F F biz Türklerle devam edeceğiz dedi.
Abdülkadir Parmak oyun yanında. Son hazırlıklarını yapıyor Cihan Aydın.
Puan sekiz fark, on bir puan farka, farka çıktı.
Bu sezon Hatayspor'un iki Galatasaray
Fenerbahçe bir istekte bulundu, yabancı var geldi. Bak sen şu işe, Allah'ın işine.
Ha, yabancı var.
Bak sen şu işine. Hayır, benim demek istediğim bu.
haftanın açılışını yapıyoruz Mersin Stadyumunda.
Ya Galatasaray isteyince reddediyorsun. Başka takım isteyince niye hemen onaylıyorsun?
Cihan Aydın'dan özet.
Bilemeyeceğim.
Ya getirsen o zaman başında.
Ve heyecan başlıyor.
Her zaman
Maç başladı. Hadi hayırlısı bakalım. Sonu galibiyet olsun. Haydi cimbombo.
meyve veren taşlanır.
Ağaç taşlanır.
Hatay
Koşu var şimdi.
Ay çok iyi top.
Oraya doğru. Ceza alanı üzeri. Gol pozisyonu. Yunus aldı topu, bekledi. Yunus açıdan aldı. Geriye doğru.
Hatay sizi bayağı zorladıydı.
Torreira vuruyor. Direkten döndü. İkinci hamle karambol anı.
Allah'ım ya Rabbim, bir direğe çarp takıldık.
Uzaklaştırdı Kamil Ahmet. Şans anı Hatayspor için.
Hatırlıyor musun Alpay? İlk maçta Hatay ilk golü Hatay
Atak devam ediyor. Berkan. Savunma arkasında Osimhen.
Offside ya.
atmıştı.
Tehlike büyük. Osimhen. Son anda müdahale. Offside bu arada.
Offside ya.
Uzak noktaya doğru.
Ya bomboş abi orası.
Kafayla içeriye. Gol pozisyonu. Karambol anı.
Gol!
Karambol ve gol.
Gol! Aferin lan!
Hatayspor bir sıfır önde.
Aslanım Hatay! Çay! İstanbul'da da ilk golü onlar atmış, hatırlıyorsun ilk maçta.
Cemali çıkmıştı ileriye. Yakın mesafe.
Duran top. Adam a, arka direkte, arka direkte bomboş kafayla öne indirdi böyle.
Yan topta önü buldu. İlk vuruşunda golü buldu. Ev sahibi ekip.
Bizimkiler izliyor.
Dakika yirmi sekiz.
Aferin Hatay'a.
Ya şimdi çıkar çıkarabilirsen.
Cemali Sertel.
Allah Allah.
Bak.
İşte gol anı.
Hanım uğurlu geldin. Hanımcığım.
Galatasaray savunması uzaklaştıramadı.
Maçın gidişatı.
Kale alanında son dokunuş Cemali'den.
Maçın gidişatı o yöne gidiyor gidiyor. Bak adamın önünde kaldı. Hop vurdu gol. Mesela bak direkten döndü. Gol attık, offside. Duran, bir duran top şansı.
Attılar.
Hani Hatay'ı böyle anlı şanlı gelmedi. Duran top gol. Yani futbol, futbol işte.
Evet.
Ya futbolun bu oyunu sevmiyorum işte. Adaletsiz.
Mertens gönderdi kale alana doğru. Çevirmek istedi
Lan.
Ya biz de aynısı oldu.
Torreira.
Bak bizde girmedi mesela, bak gördün mü?
Uzaklaştırıyor savunma. Ortaya
Bak mesela Barış geçiyor çok
Aferin, aferin oğlum.
bir arkadaşı yok o bölgede
güzel.
Hadi oğlum Abu.
Kafasını ne ka kafasını kaldırıyor ama nereye attığı bilinmiyor.
Abu.
Kafasını kaldırıyor mu kaldırmıyor mu belli değil yani.
Fernandez'le çıkıyor şimdi Hatayspor.
Bak Mertens, Mertens kartı görecek kendisi.
Şimdi konu, yani mesela konuşmayalım baba. Bunu, buna itiraz etmeyelim mi?
Ha oğlum.
Ben onu söylüyorum.
Hakemin önünde. Bak hakemse şey kaptansa yapsın.
Hayır.
Bak ayağına nasıl basıyor
Hayır.
Kaptan değil oğlum.
ya?
Kaptan Muslera gelemiyor. Gelince kart kart görüyor.
Faulü görüntüde.
Bak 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 kart.
Ha. Ama o zaman bilmiyorum.
Ayağına bastı.
E kim konuşacak baba? Bana onu söyle.
Bak ayağına bak bak nasıl basıyor bak.
Bu kart.
Sarı. Ben de dedim sarı.
Le hiçbir şey vermedi.
Vermez.
Berkan.
E ben de diyorum ki ya, yabancı varın gelmesi önemli değil.
Torreira.
Talimatlar geldi şimdi. Talimat geldi. Galatasaray'ın puanları eşitlecekler.
Abdülkerim.
Digitürk para satamıyormuş.
Bir mücadelede Görkem'le.
O yüzden Digitürk Digitürk satamadığı için baskı var.
Abdülkerim. Davinson Sanchez. Tekrar Barış Alper'in olduğu yere doğru kapatma çabasında Calvo. Barış Alper çevirdi içeriye doğru.
Bak işte kime çeviriyorsun ya Barış?
Arkadaşına gelmedi top.
Ya var ya kafasını bir kere kaldırıyorsa ya.
Rivas'tan geriye Kamil Ahmet.
E Rizeli abi babam
Bakıyorsa ya.
Kafayı vuran Abdülkerim.
o. Rizeli'yle biliyorsun.
Fernandes.
Karadenizli bunlar.
Ya attığı yere bak pası ya.
Görkem'e döndü. Görkem'den sol kanada doğru
Allah!
Attığı yere bak ya.
Yürü lan!
pas hızlı. Abubakar açıdan aldı.
Ulan Abu bak.
Doğru indirdi kafayla. Torreira. Şut. İyi vuramadı Barış Alper.
Allah sizi bildiği gibi etsin ya.
O, o, da, o da vuramadı bak.
Barış Alper mutlak gol şansı.
Ber, Berkan, Berkan değil mi o?
Ay.
Out kararı.
Ya yapma ya yeneriz. Aa, Allah bakalım.
Anneciğim şu an hissettiklerim o yönde.
Görkem
Gerçekten
Tamam ama
kullanacak,
totem yapmıyorum.
tamam yapma.
oynanmamış kabul edilen süreyi bekliyoruz.
Atar.
Yapmıyorum diyorum zaten. Atar diyorsun da yani olanları görmüyor musun?
İki dakika sevgili seyirciler.
Tamam da şansı kırar.
Kale önünde kaçırıyor, direğe vuruyor, gol oluyor, offside
Kırar, kırar şu anda.
Görkem.
oluyor.
Şu anda sahanın içi çok kötü.
Pasajına kullandı ev sahibi ekip.
Ortala.
Orta hazırlığı. Sert top içeriye doğru uzak bölgeye doğru açıldı.
Allah!
Kimse dokunamadı.
Ya korneri bile düzgün kullansan be.
Şu an saha çok kötü. İkinci yarı düzelecek mi?
Düzelmeyecek ama olsun.
Ee,
Berkan. Yakup tekrar.
Okan Hoca fırça atar onlara.
Kendini gösterdi. Topuk pası Torreira'dan
ay.
Tabii oğlum.
gol pozisyonu. Yunus kalecinin üzerine. İkinci hamle aldı. Visar Bekay.
Bravo lan kaleci sana ya. Aferin oğlum.
Hazırlanışı itibarıyla şık bir pozisyon bu.
Aferin.
Atakaş Hatayspor öne geçti.
İlk yarı gerideyiz. İkinci yarı bakalım inşallah.
Evet benim istediğim gibi devam ediyor şu anda.
İlk yarıyı da bir sıfırlık skor üstünlüğüyle tamamladı.
Sadece Abubakar'dan gol bekliyorum.
Oyunda ee, hoca üçlüye döndü herhalde.
Diğeri de Bodrum Futbol Kulübü önündeydi.
üç üç beş ikiye döndü yani.
Ligin ilk haftasındaki
İkili oynayacak.
Forvet.
konuk ettiği Hatayspor önünde ilk yarıda gol sevinci yaşayamayan Galatasaray Mersin'de de aynı
Ben zannettim ki hani Berkan çıktı falan filan ama o da çıkmadı. Açmamız için de Okan Buruk dokunuşlarını yaptı bakalım. Kırabilecek miyiz?
Normal şartlarda gol atarsınız da tabii o şey meselesi.
Berkan. Barış Alper orta ceza alanına. Osimhen uzak bölgede, Yunus açı aradı. Ortaya doğru pas isabetli değil.
Ya kime ya? Kime atıyorsun ya? Kime ya?
Çabuk geçme arayışında şimdi de Atakaş Hatayspor. Rakip yer alanda.
Ve oraya. Çok güzel yer.
Fernandes sağ kanatı gibi boşluğa döndü.
Güzel. Hadi oğlum bir tane de atın be.
Dört oyuncuyla geldiler. Tehlike büyüyor Rivas.
Ya sırf var ya
Çak.
Geriye doğru Görkem'e.
pozisyonları adamlara böyle veriyoruz ya.
Onun pası
Delireceğim ya.
Çaksın lan kaleye.
vurmadı.
Puh, Allah canınızı almasın be.
Abdülkadir sağına döndü. Kapandı ev sahibi ekip. Mertens ortayı yaptı.
Çok iyi lan.
Bir kafa dışarıya.
Korner süratlendi.
Hadi.
Sokuluyor ceza alanına. Barış Alper'in pası. Ceza alanı. Mertens sola çekti, yerde kaldı.
Penaltı.
Gözler hakemde.
Lan penaltı.
Cihan Aydın'da gözler.
Lan penaltı.
Oyunu devam ediyor. Penaltı bekliyor Galatasaraylı oyuncular.
Var. Hakemin önünde oğlum ya. Nasıl vermiyor?
Baba hakem daha önündeki kartı görmüyor. Bunu mu görecek?
Sakatlığı devam ediyor.
Penaltı vuruyor ayağına. Ayağına vuruyor.
Mertens'in Cemali ile mücadelesi.
Şey aya a, bak.
Pozisyon görüntüde.
Vurma yok ya.
Vuruyor ya, dizine vuruyor ya. Dizine vuruyor.
Oğlum ya araya koymuş adam şeyi. Ya, bak
Baba müdahale var.
İki takımın oyuncuları hakemin yanında.
bak.
Dizine vuruyor, dizine.
İşte yaşananlar.
Hadi.
O zaman var girsin müdahale etsin. Ne?
Sağlık ekibi oyun alanında bu arada.
Vara gidiyor,
Geldi
Tamam.
dizi, dize
kendisini.
Tamam.
vuruyor. Bak mesela bize açıdan vuruyor gibi gözüküyor ya baba.
İzlemeye karar verdi Cihan Aydın.
Normal böyle ayağını çekti an, hani çalım attı ya. Sen dizi geldiği an acıtır zaten.
Tamam. Şimdi şimdi orta hakeme verdiler pası.
Belçikalı hakem V A R odasında Jan Boterberg.
Anladın mı?
Bak şanssızlık var dedim ya. Ben penaltıdan korkuyorum mesela bak.
Bu pozisyon sonrasında monitörde izledi ve sahaya döndüğünde penaltı kararı verdi hakem.
Yani verse de olur bak. Bak şu şu bak.
Mesela baba Mertens topu geçirmeden karışık alsa mesela ilk topa vursa hiçbir şey demem.
Ama topu geçirdi adam. Ne ne yaparsan de yani.
Aynen.
Anladın mı?
Kim vuruyor? Korkuyorum ya bak
Masalar adına
Kaleci
çok şanssız bugün.
beraberlik şansı.
kaleci uyanırsa kurtarır.
Lütfen hadi kıralım. Kırmamız lazım şunu ne olur
Victor
Bak bu kaleci
ya.
Osimhen ve Visar Bekay karşı karşıya.
kaleci yapmadan vurmuyor bu namussuz. Anladın mı?
Hadi kırmamız lazım. Hadi Osimhen, Victor baba, hadi baba.
Ben pozisyonu biraz ağır gördüm. Penaltı ama yani topu geçirdi çünkü şeyine.
Oyuncular uyarıyor hakem.
Ee, bak takımları kıyaslamak için söylemiyorum.
Kritik bir an yaşanacak Mersin
Sana bir
Hayır.
Stadyumunda saniyeler sonra.
tane pozisyon göstereceğim baba maçtan sonra. Dzeko'nun aldığı penaltıyı bak Kasımpaşa maçında.
Ya dediğin gibi kaleci kurtarırsa şaşırma.
Bekay yerinde. Osimhen işareti bekliyor. Nefesler tutuldu.
Hadi oğlum. Haydi oğlum Osimhen. Bak şanssız kır
İşaret geldi.
Bak
şunu ya.
Victor Osimhen.
kaleci dikkat et. Yapma.
Osimhen geliyor.
Yapma. Ha.
Osimhen ve son anda bir bir oldu.
Gol! Gol be gol! Victor Osimhen oğlum çok korktum ya.
Bekay'ın şansı yetmedi.
Bak biliyordum be.
Dedim ya.
Osimhen attı bir bir.
Biliyordum.
Bak kaleci ben, benim demek istedim buydu.
Gol be.
Bak.
Osimhen.
Bak kurtarıyormuş.
Yes. Kurtarmış zaten. İçeri kendi çelmiş. Allah'ım şükürler olsun.
Yum, yumruğu vursa
Kaleciyi tamir etti.
Victor Osimhen baba.
Uzaktan müdahale etti.
bak.
Osimhen, Osimhen, Osimhen.
Visar Bekay. Ama golü önleyemedi. Penaltı golü. Victor Osimhen.
Uf, lan çok korktum ya. En korktuğum penaltılardan biri diye. Neden biliyor musun?
Ulan var ya.
Abi maçın gidişatı çünkü o gidiyor. O yöne doğru gidiyor.
on birinci golü Süper Lig'de Osimhen'in.
Gidiyor yani. O yöne doğru gidiyor. Oğlum hadi ya. Hadi ya.
Penaltı olmasa ne olacak sizin haliniz Alpay ya?
Hadi ya.
Ha?
Hadi ya.
Lamine
Penaltı olmasa ne olacak sizin haliniz ya?
Arkadaşlar penaltı olmayan diyeceklerdir.
yatarak müdahale etti Osimhen. Orta alanda top Galatasaray'da.
O dize iyi bakın, o dizine. Adam dizini tutuyor zaten.
Sağdan ileri çıktı Şalay.
Allah dizi.
Ayağından açıyor.
Yun ya Yunus!
Oldu Cemali.
Ya biraz ya kendine gel ya.
Rivas.
Sanchez sen de baba.
Fernandez'e doğru kapattı orayı.
Mükemmelsin ya.
Kafayla dokundu Sanchez.
Harikasın ya. Haydi oğlum, haydi oğlum.
Mertens. Sert gönderdi içeriye.
Müthiş.
Gol pozisyonu dışarıya.
Osimhen bir birden sonra iki biri bulabilirdi ama Osimhen dışarı
Adamları uyandırdınız ya. Devi uyandırdınız be. Allah'ım ya. Yumruklasa.
Bak bunu veren hakem şey, şimdi şey diyorsun değil mi baba? Türk yabancı var olsaydı bir karşı gelirdi.
He.
Yabancı var. Şimdi ne diyecekler bakalım?
Tamam. Penaltı işte.
Şimdi ne diyecekler bakalım?
Hayır. Bu bak.
Hani yabancı var diye ağlıyorlardı.
Hayır, yabancının alakası yok.
Şimdi ne diyecekler?
Bunu var yönlendirdi şeye. Orta hakeme verdi.
Niye çağırıyor biliyor musun?
Ha. Ha.
Salı günü zaten hepsi belli olacak.
Ha.
VAR kayıtları konuşulacak.
Ha. Evet.
Potansiyel penaltı için seni VAR'a çağırıyorum diyor.
Evet.
Aboubakar.
Müdahale anını gösteriyor.
Evet.
Bazı hakemler işte inisiyatif alıyor.
Havalandırdı.
Ee, bana penaltı için yeterli gelmedi diyor, şey yapmıyor.
Kerem. Torreira. Barış Alper.
Ba.
Osimhen uzak noktaya doğru. Barış Alper dışarıya.
Allah bu kaçmazdı be.
Uzak bölgeden dışarıya
Alpay.
Allah'ım yarabbim.
Barış Alper.
He? Bu kaçmazdı ha.
Top ayağına istediği gibi oturmadı.
Osimhen'in attığı pasa bak.
Gelişine böyle vurdu Barış Alper Yılmaz.
Müthiş top attı ya. Offside diyor. Yaz şunu ya. Ya Osimhen daha ne yapsın baba?
Barış. Barış ikinci oldu. Atamen atarla oğlum bak şimdi göreceksin. Sen atamıyorsun nasıl atıyor elin oğlum bak sen.
Savunmadan sekti. Osimhen bıraktı.
Oy!
Gol pozisyonu. Vuruş Bekay. İkinci hamle uzaklaştırdı.
<laughs> Amına koyayım ya.
Joelson Fernandes.
Delireceğim.
Aa, hakikaten de çok salak gol.
Şalay'a fırsat vermedi. Serbest vuruş.
Hakem.
Ya Mertens ya.
Sarı kırmızılar içinde.
Hakem. Adamı
Sakatlık yaşıyor
Ya mükemmel
sakatladılar.
İshak Bekay.
attı Osimhen. Osimhen bak neler yapıyor ya.
Evet.
Mert'in buna rağmen dışında.
Adam uyumuyor işte bak.
Yunus'a kazandırdı.
İki tane adam arasına. Gol olursa.
Ortaladı bir Aboubakar iki. İkinci hamle.
Bravo lan kaleci sana ya.
Osimhen Bekay'ı geçemedi.
Hakikaten çok
Helal olsun çocuk sana.
Tehlike devam ediyor.
şanssız bugün Galatasaray ya.
Baba.
Davinson Sanchez. Bir şans arıyor yine sol kanattan Galatasaray.
Mertens'e bak kessin.
Mertens döndü içeriye. Tehlike var. Gol pozisyonu. Ceza alanı, kale alanı. Ortaya. Barış Alper.
Allah.
Ya Barış yeter be!
Barış Alper dışarıya.
Salak ya.
Orada kaçar mı o ya?
Mustafa
Bomboş kale ya!
Salak ya.
Bomboş kale!
Offside havada.
Atamen atarlar.
Aptal.
Ulan Hatay atmazsan nesin lan?
İşte yaşananlar.
Üç tane golü atamadı.
Ya Kerem daha ne yapsın ya? Ya ne yapıyorsun Barış?
Evet ya.
Bu ne ya? Ne yapıyorsun ya?
Ama
Te, salak ya.
Aa delireceğim.
vay önü çok kapalıydı Alpay.
Sözlü bir uyarı var. İhsan Bekay'a oyunu
Baba sen iyi misin?
Olsa Kadir ya yerden vuracak ya.
Kale. yedi kırk iki kale. Bomboş kale.
Yunus Akgün, Osimhen ve Bekay.
Bravo lan.
Yakın mesafede ceza alana girdi. Ortaya doğru Osimhen.
Allah!
Tehlike sürüyor.
Aa.
Şut dışarıya.
Ay.
Atacağınız şutun ben anasını avradını atacağınız şutu ya.
Kerem Demirbay. Üst üste net fırsatlar Galatasaray'da.
Ya bunlar ne biçim şut ya?
İki tane iki tane Hatay denkesi hata birini de.
E, atacak zaten yani. Gidişat
Denk.
Bambaşka bir kimlikle
gidiyor, onu gösteriyor.
Ha ne? Şu kaç tane kaçtı oğlum?
ikinci yarıda bambaşka bir profille sahada Galatasaray.
At, attığı şuta bak.
Özellikle birbirinden sonra Osimhen offside bayrağı havada.
Yine offside.
Topu ağlara gönderdi offside.
Yine offside. Allah'ım.
<laughs> Allah'ım ya.
Delireceğim ya. Delireceğim.
Bersan Duran ama bu baskıyı kırdı Galatasaray.
Oy. Oy. Barış.
Ve Barış Alper son derece süratli.
Oy. Mbappe gibi gidiyor. Git oğlum.
Barış Alper Yılmaz gidiyor. Ortaya döndü.
Mbappe gibi gidiyor da pası
Yerden arkadaşına.
Yürü sen şimdi sen atak yap.
aptal gibi, aptal gibi pası.
Yürü. Yürü yürü.
Aptal gibi.
Savunma arkasına Aboubakar'a geçmiyor bu
Ha.
Onu işte düzgün atman lazım.
kez de. Rakibini
Ya Barış! Ya yanına pas ver!
Hakan hızlı geçemedi. Görkem sağdan. Tempo çok yüksek gerçekten bu bölümde.
Sinirden kendimi parçalayacağım artık.
Ortaya doğru. Pas isabetli değil.
Aa abi.
Bir şans arıyor sarı kırmızılar.
Hayret bir şey ya.
Vurma vurma.
Yunus kaleye baktı.
Elinden gelen adamlar ne yapıyor ya?
Şut şansı. Sola döndü. Ceza alanı. Mertens. Bekay. Bekay uzandı. Dönen top.
Bravo lan çocuk sana.
Kerem Demirbay. Sıyrılma arayışı yerde faul. Bir kafa yakın mesafe gol.
Gol!
Ama ama ağlara giden top.
Offside. <laughs> Aman offside ya.
Gol değeri kazanmadı Barış Alper Yılmaz.
Kaçıncı offside ya?
<laughs>
Üçüncü kez ağlara giden top gol değeri
Vallahi.
Of.
kazanmıyor. Osimhen'den sağ kanada. Barış Alper'e doğru. Barış Alper sıyrıldı.
At artık.
Barış Alper ortaya
At artık. Ya nereye?
Allah.
pası.
Nereye?
Ben de Gale salak ya.
Nereye gerizekalı?
Bağırıyoruz.
Nereye? Ya Allah'ım ya Rabbim ya.
Mutlaka şans sarı kırmızılar için. Baskı var o bölgede. Jakobs, faul. Hatayspor lehine.
Ya Barış delir, delireceğim ya, delireceğim ya.
Ben de Gali'ye vurdu. Gali'ye vurdu zannettim ben ya.
Ya attığı pas o kadar kötü ki. Ya arkadaşım.
İşte yaşananlar.
Ya önünü bıraksana.
Sıyrılma rakibinden ceza alana girdi.
O da garanti.
Ya önüne önüne.
Almayı tercih etti Barış Alper ama pası iyi olmadı.
Ya da vur kaleye ya.
Torreira çıkıyor bu arada oyunda.
Bak bir kere bakmış.
Batshuayi sağdan.
Kendi beceriksizliğimiz ha yani başka hiçbir şey değil
Evet.
Batshuayi Berkan'dan.
ya. Barış Alper altı tane pozisyon yedi ya. Bir tane gol yapacaksın ya, bir tane ya.
Ee.
Aa çıldırdım ya, çıldırdım ya. Sesim kesildi ya. Be! Kaçıncı offside ya? Abi mal mısınız?
İsabetinde Görkem sağdan.
E, ya, abi önü, e, ya Osimhen sen salaklık bu arada yani.
Recep
Geçse gol olsa offside'miş.
çizgiye indi.
Bravo.
Orta
Yap.
A- aptal
Bekay.
Yap.
mısın abi sen ne yapıyorsun ya? Ya Salah'ı bu ne biçim orta? Ya yerden sert geç bir şey yap ya.
Organize bir ataktı.
Vallahi ben Yunus Yunus kaleye şakar diye düşünüyordum arkadaş.
İyi bir orta gelmiyor. Roland Şalay'de.
Attığı pasa bak delirirsin ya.
Dakika seksen dokuz.
Delirirsin ya.
İyi bir pas gönderemiyor Berkan Kutlu.
Ya sakin! Aa! Maç böyle oynarsak puan kaybetmeyiz bence.
Evet.
Cemali ile ilk yarıda öne geçen Atakaş Hatayspor'du.
Ama
Ama Hatay'ı da yani
Osimhen elli altıncı dakikada penaltıdan
tebrikler Hatay'a da. Mü
atacaksın yani beş altı tane.
cevap verdi.
mücadele, mücadele etti adamlar, boş ver.
Ve bu gollerle
Atacağım beş altı tane.
Evet.
maç bir bir bitti.
Yani o top kaleye sokacaksın abi. Yani ben çıldırdım ya. Sesim kısıldı ya. Vallahi sesim kısıldı. Ya bunları atamıyorsan atacaksın abi. Yani yorum yok yani.
Mersin'den bir puanla yetinerek ayrılıyor Galatasaray.
Ka- kaçanlara bak. Yorum yok. Yorum yok. Kaçanlara bak.
Hatay'ı Hatay'ı tebrik ediyorum.
Zirve yarışında.
Canla başla mücadele etti. Bu Galatasaray'a
Yani
Puanı elli bir oluyor.
karşı böyle oynuyor. Helal olsun.
kalecisinin her maç böyle
Evet.
Ve yöntem
e, performans
Var.
şimdi.
vermesi lazım.